Çar'ın A P'si kaç? Aynen ben de ona bakacaktım. dört üç yüz. Atak S C yok. dört dokuz yüz. Bekle Nunul kılıç gelsin. Booster gelsin. Kaç vuruyor? Bak normalde bin iki yüz vurman lazım ki <clears throat> bir asası geri itebilesin. Ama defans işte sıkıntı. dokuz yüz vuruyorsun. bin yüz. dokuz yüz. Kılıçlı bir de bak. Normalde bin üç yüz falan vurman lazım ki beyler adamı böyle var ya mahvedesin. Ama bu çar e, Draki falan gelsin canavar olur. Vallahi canavar olur. Hazır. Başla. Beyler kılıcı siliyorum. C P geliyor. Bak kılıçsız şimdi bir koyacak çarı yarılacak. Kılıcı basıyorum. Devam ediyorum. Kılıç önemli beyler. Bitireceğim. Spike'a gelmeden bitireceğim. <clears throat> Bye bye Nunul. Bir K vuruyor. bin yüz, bin elli dokuz. Ya dediğim gibi S S şey S S diyorum. Bir Draki şu üçlenir. Bunlar çok önemli değil beyler. Hani üçlenmesi öyle çok muazzam önemli değil ama yani genelde üçleniyor bunlar. Bir tane Draki geliyor buraya. Bu çar yani asas kolay kolay öldüremez. Çok zorlanır yani öldürürken. Bir de Blue Pot basmadım bak. Bir tane de Blue basalım mı? Basalım. Marco ne demiş? Nunul ezik benimle yap. <laughs> Marco gel lan buraya, seninle yapacağız. Nunul'u niye? Gel kardeşim başla. Kılıcı sileceğim C P basarsa. Bastık. Sil abi, sil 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 sil. Direkt sil. Bas abi, Spike Torch'u vurdum. Bas kılıcı, devam et. Bas devam et. Bas bas Muro bas. İkinci Spike'ı çevirmezsek öldü o. Bas bas bas. Ezik skill'lerde. Saldır Muro. Hadi lan döndürmeyelim ikinci Spike'ı. Zınk headshot öldü. Ya düşünün. Şu an Char'ın yani eksikleri olsa vallahi var ya paramparça eder. Oğlum bu Draki de fena değil değil mi chat? Kötü değil lan bence. S T R'si az. H P recovery'yi çok iyi. H P recovery'si. beş H P recovery boru mu lan? Blue pot basmadın diyen var. Basayım hemen chat, sizi mi kıracağım? <laughs> Char böyle bile ölmüyor amına koyayım. Beyler Warrior'un işte e, avantajı kılıcı eğer doğru yerde kullanırsanız cidden Warrior çok üstün bir karakter ya şu an.
Abi tüm varyollara sesleniyorum bak. Size yani bilenler üstüne alınmasın, bilinmeyenler, bilmeyenlere sesleniyorum bak. Tiyo veriyorum. Ben kendimi bile zora sokuyorum. Abi yapmanız gereken şu Asas yetmiş iki Spike'ı Törs'ü vurdu. Basın kılıcı amına koyun. Kılıcı bas yüklen, ikinci Spike'ı vuramasın amına koyayım. Yarrağı yedik. Hepsi bize uygulayacak aynısını. Paylaşmayı seven bir adamım ben ya. Bilmeyenler işine yarayabilir yani. Deneyebilirler. Bilenler de zaten biliyor. Hazır mısın Marco, gel. Gel Marco gel. Bir scream. Başla. Hadi lan başla. S C'si mi yok? S C'si bitti. C P bastım heyecandan amına koyayım yazmış. S C, S C'si bitti ya. S, S C mi bitti? Yo bastı bastı tamam. Hazır. Hazır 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 hazır. Tamam bekliyorum. Efso Draki diyen var. iki vs bir at Nulnul ve macro ile Pathfinder demiş. iki vs birde kesemezsin ki. İmkansız abi, imkanı yok. Sikerler ya, nasıl atacaksın? Gel kardeşim başla. Beyler kılıcı basıp vuruyoruz. O çünkü C P bastı. Sil abi. H P Booster'ı şimdi basıyoruz. H P Booster'ı geç basıyoruz bu arada, bilginiz olsun. Adam vurmadan basmayın. Şimdi kılıcı tekrar basıyoruz. Sürüyoruz. Geri itiyoruz. İkinci spike'ı vurmasın yeter. Başka bir şey lazım değil bize. Skill sektirdim bir tane. Öldü. Amına koyayım var ya harbiden sikiyor ya. Ne haber? Ne haber? Dur kaçarken bir kafasına. Bak şuna vuracağım, o açılacak. <laughs> Her şeyin bir yolu var, o ne milyon. Az... Lan vurma. Yapma onu. Yapma onu. Aa, kesmiyorum, yapma yapma, atma bir şey. Hop. Oha adamın canı yüzde kaldı. Atmaz inşallah bir şey. Aga Marco hazır mı? Bekle, Marco Şerif kırdı. Güzel. Marco başla. Beyler kılıcı bastık. Vuruyoruz. Bak yüzdeleri attı. H P Booster'ı şimdi basıyoruz. Şimdi bir daha kılıcı basıyoruz. Geri itiyoruz. Bak şimdi bu E S buradan dönebilir bu arada. Ben alabilirim. Bir taktiğim var. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kılıcı sil. Spike'ı vurursa, sekerse Spike aldık. Hadi vur seksin. Sekti. Aldık. Kılıcı bas bitir hadi. <laughs> Lan tüh, adamın canı sıfırda kaldı ya. Skill'leri iyi tuttu ama.
Beyler Mezba demiş ki Rebon yedi i i çara nasıl olur? Rebon yedi i i var ya amına koyar. Harbi diyorum amına koyar. Rebon yedi i i boru mu ya? Ama Raptor bulabiliyorsan I S O on beş rep falan Raptor'u da yapabilirsin yani. Raptor da olabilir. Gel Marco. Hazır. Başla gel. Başlayacağım. Başladığında başlayacağım Marco. Bu V S onun herhalde ya gene. Onun onun. yüzde doksan onun. Beyler kılıcı doğru yerde sileceğim. Şimdi silmemiz lazım. Hadi vur Spike'ı. Hadi vur Spike'ı. Basmayacağım kılıcı. En son basacağım. Bas bitir abi. R vurma. Başla. At yüzdelerini. At yüzdelerini. Sil kılıcı. Bas postura. Devam et. Aa, pardon. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Beyler buradan V S'yi almamız yok mu diyecektim. Var mı öyle bir ihtimal chat? Bir tane daha vuruyorum. Sil abi kılıcı. Sekecek onun spike'ı. Bu kılıç sayesinde sekti. Aldık V S'yi. Kılıcı bas bitir. Hop. Ben de V S. Hop. Hadi Future at slide. At. Uç. Uç. Düzelttim ekranı Future. Yayından gözükmüyorum Murat demiş. Uç. Lan gene bak Warrior'a illüzyon işlemez işte. Warrior'a işlemez o illüzyon. Yersin teki kafana. Şimdi seni nasıl öldüreceğim bak şimdi. Kaçmaya çalışacaksın değil mi? Zınk kafana yersin böyle. Güzel uçtu bu arada Future. Murat senin banlanan Warrior geldi aklıma. Aha yazmış. Banlanmadı lan o. O şifresi değişmişti. Bir saniye Marco. Marco hazır. Beyler bakın şöyle bir taktik de var. Deneyelim mi? Bazen e, ben Warrior'lara karşı bu sıkıntıyı yaşayabiliyorum. Bazen kılıcı başta basmak da iyi. Mesela nasıl? Rakip asasın skill'i sektiğinde kurtarma ihtimalin sıfır. Ama bazen de tek yiyor işte Warrior. Bak deneyelim. Bazen işe yarıyor. Çok sağlam çarınız varsa deneyin. Bak kılıçlı vuracağım full.
Full kılıçlı. Booster'ı bas. Bak sağlam damage atmazsa toparlayamaz o çarı. Yarra yedi, bu daha tutamaz o çarı. Ben skill'i sektirdim iki defa. Benim hatam. Benim hatam. Öleceğim kılıcı silmezsem. Silmeyeceğim. Devam edeceğim. Görüyor musun nasıl yarılıyor asas bak. Bazen işe yarıyor bu mesela. Bunun faydası şu beyler. Şimdi asas nerf yedi ya. <clears throat> Ben mesela yüz artı K'lı varyollarla vs atıyorum. yüz bin artı varyollarla bazen. Yani çok güçlü olanlar, eksiği olmayan varyollardan bahsediyorum. Böyle tamamen çarın her şeyi hazır. Lunar tatlısundan tut her şey var. Abi adam mesela bazen kılıcı vs başında bir basıyor. Benim skill'ler bir sekiyor. Beyler çar tutulmuyor. Nerf yedi ya asas.